Sevgili dostlar, Lojistik Fuarı'ndayız. Loji T V ile birlikte. Gel gezelim kardeşim. Böyle standları da çekelim. Böyle Türk Hava Yolları'nı falan geçtiğimiz her yeri çekelim lütfen. En azından. Hani standların hepsini çektiğimizde. Sarp Lojistik Onur Bey tır getirmiş. Orayı da çekebilirsin. Sıkıntı yok. Rahat ol.
Sen de çektireceğim.
Çektir tabii abi, ayıptır ya.
Çekelim seni Kıvanç Bey.
Björn de gelsin mi? Björn.
Abi sen.
Ee, Saha Lojistik'ten Ferhat Bey ve İmdat Bey'e denk geldik. Nasılsınız? Hayırlı fuarlarınız olsun. Teşekkür ediyoruz. Çok mersi.
Denk gelmedik her zaman beraber.
Olsun. Güzel bir çekim yapıyoruz. Şimdi bu tırın yanında bir resim çektirelim.
Onur Beyler de burada.
Evet. E,
Şu sizden teklif bekleyen.
Evet, evet bu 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 adam.
Günün sonunda.
Abi şu.
Recep Bey, biz devam edelim.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tamam, kendinize iyi bakın.
Sen dedi, ben taşımacı arıyorum dedi bana.
Then the spot market is better, of course, yeah.
Yeah, we should leave also.
You are leaving?
Yeah.
Thanks.
And tomorrow some of the guys will have yeah, yeah.
Merhaba, nasılsınız?
Hayırlı olsun.
Sağ Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayırlı, hayırlı fuarların olsun.
Take care.
Şöyle yapalım.
Teşekkür ediyorum.
Tır Özmal zannediyorum.
Özmal, evet.
Loji T V'de yayındayız.
Merhabalar.
Ee, bir hayırlı fuarlar diyerek bir sesinizi duyalım istedik. Nasıl gidiyor fuar?
Çok teşekkür ediyorum.
Çok yoğunsunuz.
Yani oldukça yoğun gidiyor. Evet, tabii fuarındayız zaten, malum söylemeye gerek yok.
Allah kolaylıklar versin. Aynen güzel.
Türkiye'deki ilk elektrikli çekici yatırımını yaptık.
Şöyle alalım. Allah'ın e, tekerine taş değdirmesin diyoruz ya.
Amin, amin, amin. İnşallah.
Kaç tane var? Bir tane mi şu an?
Şu an için Türkiye'deki yapılmış ilk yatırım.
Süper. İnşallah devamı gelir.
Devamı da gelecek. Evet, deneme için aldık zaten. Bir deneyeceğiz.
Küçüklerde var mı yatırım? Senin işin değil gerçi.
Yok, benim için evet, benim için de yurt içinde çalışıyor.
Senin işin değil.
dört yüz kilometre menzil.
Süper.
Bir buçuk saatlik şarj zamanı.
Harika.
Bir deneyeceğiz bakalım Türkiye içerisinde. Sonra eğer verimine göre sayıyı arttıracağız. Arttıracağız. İnşallah arttırırız.
İnşallah güzel olur. Hayırlı fuarlar olsun. Uğrayacağım tekrar.
İnşallah. Kendinize iyi bakın.
Allah görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Görüşürüz. Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı fuarlar.
Hemen bir tanışalım isterim. Saha lojistikle
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Yayındasınız diye
Hala yayındayız.
Sağ olun.
Aha,
Ben biliyorsun Saha Lojistik'e geçtim.
Haberim var, hayırlı olsun.
Saha Lojistik'le birlikte e, patronumuz, büyük patronumuz ve küçük patronumuz diyelim. Mali kısım burada, e, operasyon kısım burada.
Mali, mali kısım buradaysa patron.
Evet, patron, büyük patronumuz dedik.
<laughs> Latife yapıyorum. Şaka yapıyorum.
eyvallah lütfen.
E, size uğrayalım.
Tamam.
E, bugün olmaz, başka zaman uğrayalım.
Beklerim.
E, bizim e, bu tarafta operasyonlarımız var. Size nasıl destek olabiliriz? Birlikte ne yapabiliriz? Kısım e, kısımlarına bakalım.
İçeride ben birazdan hemen gelirim.
Bir çekimlerimi yapayım. Bir beş dakikanı alacağım.
Muhakkak kendinize çok iyi bakın.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Selamlar.
Sağ olun.
Eyvallah.
Kartvizitimi ben vereyim.
Devam ediyoruz. Bugün sabahtan beri buradayız. Çok güzel bir fuar geçiyor. Şurada Cihan Bey'e denk geldik. Merhabalar, kolay gelsin. İyi fuarlarınız olsun. Cihan Beyciğim, Loji T V'deyiz.
Orada mı?
Merhabalar, nasılsınız?
Sen gördün onu daha.
Teşekkür ediyorum size.
Kolay gelsin.
Size de teşekkür.
İyi fuarlarınız olsun. Nasılsınız, nasıl gidiyor?
Her şey yolunda, çok güzel fuar.
İzmir mi İstanbul mu? Hangi fuar güzel?
Ee, İstanbul e, eskiliğiyle güzel, İzmir'de yeniliğiyle güzel.
Evet, seneye İzmir fuarında başkanla birlikte çok daha iyisini yapacağız inşallah.
Bence de, bence de çok güzel olacak.
Yani e, kaba tabirle, meslek diliyle e, bu fuarı e, aratmayacağız.
Evet, İzmir'de katlayacağız.
Çünkü evet, katlayacağız diyoruz. Hayırlı fuarlarınız olsun.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Berkay Bey, sana da uğrayalım. Loji T V'de yayındayız. Kamyonun e, sahibi, kurucusu, C E O'su diyelim. E, kısa bir fuar e, bilgini alalım. Nasıl buldun fuarı? Bu sene ilk zannediyorum senin için.
Tabii. Evet evet. Ya biz çok heyecanlı geldik ve memnun ayrılıyoruz.
Harika.
Hem beraber çalışabileceğimiz nakliyeci iş ortaklarımız hem de büyük müşterimiz açısından çok verimli geçti. Bir dahaki sene de burada görüşmek üzere diyelim.
Süper. İnşallah. Biliyorsun bizim bir çekidimiz Loji T V. Sektörün tek dijital televizyonu. Bir tarafta sağ lojistik olarak hayatımızı sürdürüyoruz. Tekrardan kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Efendim tekrardan kolay gelsin. Sinan, şimdi Loji T V'deyiz. Bir beş dakika uğrayalım size istedik. Şu güzel görüşlerinizi alalım. Nasıl Nilgün Hanım'la sizin e, fuar değerlendirmenizi alalım istedik.
Bugün çok hareketli, çok yoğundu.
E tabii canım, neden siz sektörün kalbindesiniz?
Çok iyi. Ay pardon.
Tabii yayındayız. Çok seviyorum.
Pardon.
Nasıl buldunuz fuarı?
Çok yoğun buldum. İzmir fuarına oranlarsak ilk gün çok yoğun, çok kalabalıktı.
Tam onu soracaktım.
Evet.
Evet.
Ee, ama yine de e, ama yapmayayım ben bu yorumu ya. İzmir fuarının yerini alamam.
Hayır hayır ben söylüyorum. Biz seneye e, İstanbul fuarını çok katlayacağız diyorum. İddialıyız. Evet.
Söylemeye çalışıyorum.
Evet yani fuarımız gayet güzel, başarılı. E, kolaylıklar diliyorum. Çok sağ olun. İyi fuarlar efendim. Başkanımıza da bir merhaba diyelim. Kolay gelsin. Yayındayız. Loji T V. Nasılsınız? İyi misiniz? Şükür. Nasıl gidiyor? Bayağı yoğun görüyoruz. Güzel. Ya fuarda olmanız inanılmaz güzel, lezzetli. Çünkü e, insanların sizi daha çok tanıyıp anlıyor olması sektör için faydalı. Sektöre yaptıklarınız da ortada. İnşallah e, daha güzel işlere hep birlikte imza atarız diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sibel Hanımcığım görüşürüz.
Çok teşekkür ederim Recep Bey.
Kolaylıklar diyorum.
Sağ olun. Sizlere de. Hoşçakalın.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Gitti mi? Burada mı? Tamam. Problem değil. Efendim? Sor. Sor. Evet. Patron gitti mi diye sor. Gitti mi? Vito gitti mi? Tamam neyse en azından elini sıktık. Yayını alayım dedim. Ee, Galata nerede yazıyordu? Tamam. Öbür taraftan Galata'yı görelim. Vito bize... Ha burada da varmış. Varmış şurada. Arkadaşlar gelirseniz Galata'ya uğramayı unutmayın lütfen. Loji T V'deyiz. Selam söyle.
Hazır yani.
Şuraya da bir uğrayalım. Okan hocamız yok bugün ama olsun. Hoş bulduk. Loji T V'deyiz arkadaşlar. Nedir konumuz?
Merhabalar, hoş geldin.
Kolay gelsin. Okan Hoca'ya selamlarımı iletin. Ben yarın göremeye, göremeyebilirim.
Yarın yarın geleceğiz. Anladım.
İzmir'de görüşürüz onunla. E, Loji T V'nin selamı var deyin lütfen. Nedir konumuz? Okan Hoca konteyner mı veriyor? Ne yapıyor?
Yok. Eğer altı atıştan dördünü de tutturabilirsin.